Sıfırdan milyoner olma serimizin 85. gününden hepinize merhaba. Umarım hayatınızdaki her şey yolunda gidiyordur. Yolunda gitmeyenlerin de üstesinden gelebiliyorsunuz. Bugünkü videoyu lütfen sonuna kadar dinleyin. Çünkü çok önemli bir video olacak. Geçmiş boğa dönemlerinde en çok yükselen ilk 20 proje içinde yükselmeden önce market cap olarak ilk 50 ile 100 en değerli kripto para sıralamasındaydılar. Yani market cap'te 50 ile 100 arasındaydılar. En çok yükselenler bunlardı. Ben de bu istatistiği referans alarak favori altcoin'lerimi buna göre şekillendirdim aslında. Ve bugün de çok önemli bir proje keşfettiğimi düşünüyorum. Bu 20x potansiyelli bir proje. Aynı zamanda arkasında da Binance Labs olması dolayısıyla ayrı bir değer veriyorum ve hala ayrı bir değer veriyorum. O yüzden yatırım yapmaya değer diyorum bu proje. Projenin adı Morpho Labs. Yani siz yatırım yapacaksanız da kendi araştırmanızı yapın arkadaşlar. Burada anlatılan hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece daha önce 10 kat yükselmiş olan Ondo, Kaspa gibi projeleri, Bonk, Pepe gibi projeleri yükselmeden önce nasıl keşfettiysem bunu da tıpkı o şekilde keşfet. Bunu nasıl keşfettiğimi de size açıklayacağım. O yüzden dedim ya çok önemli bir video olacak. Market düşerken en iyi performansı gösteren coinlerden seçiyorum. Sonra bunları 2 ay boyunca izliyorum, analiz ediyorum. Arkasındaki şirketleri araştırıyorum, kurucularını, sosyal medya hesaplarını, yöneticilerini hepsini araştırıyorum. Yatırım yapmaya değer mi? O şekilde karar veriyorum. 100 proje araştırıyorum. 100 tanesinin içinde bir tane seçiyorum. Size verdiğim favori altcoin'lerimin hepsini de bu şekilde seçmiştim aslında. Bir coin düşüş piyasasında çok iyi performans sergiliyorsa emin olun yükseliş piyasasında muazzam yükselişleri getirecek. Bu dediğimi asla unutmayın. Aynı zamanda bugün neler yaptığımı size anlatayım. Link 5L'de dün satış yapmıştık ya, belli bir kısım nakite geçmiştik. %25 düşmesini beklemiştim tekrar alım yapmak için. Ve %25 düştü. Bunun üzerine tekrar alım yaptım. Ve fazla kalan parayı da Doge 5'te bir de Uni 5L'ye ekleme yaptım. Gördüğünüz şekilde güncel portföy. Şu anda güncel kasa gördüğünüz şekilde 59.800 TL'miz var. Düne göre 1500 TL kârdayız. Yarın görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla.